Bunu fark ettin mi? Şu anda insanlık tarihinin en büyük ekonomik deneyi içindeyiz ve kimse bunun farkında bile değil. Devletler, şirketler, haneler. Herkes borçlanıyor. Kamu borcu, özel borç, kredi kartı, konut kredisi, şirket tahvili. Rakamlar büyüdükçe sanki ağırlığı azalıyor sanıyoruz. Hükümetler trilyonlarca parayı bozukluk gibi harcıyor, merkez bankaları tek tuşla para sürüyor piyasaya. Aileler kırk yıllık ipotekleri market alışverişi kadar basit görüyor. Ve biz bütün bunların normal olduğunu düşünüyoruz. Oysa işin tuhaf yanı şu. Borç, rakamlardan çok daha fazlası. Borç, güçtür. Gücü elinde tutan, borç üzerinden kuralları yazar. Gücü olmayan ise bu yazılı kurallara hayatı boyunca uymak zorunda kalır. Borcu yönetmeyi bilmediği sürece bu böyle kalır. Ne zamanki oyunu kurallarına göre oynarsa, o zaman kendisi kuralları baştan yazar. Peki bu borç ne zamandan beri hayatımızda? Bunun hikayesi yeni başlamadı. Mezopotamya'daki kil tabletler şiir değil, hesap defteriydi. Kim kime ne kadar buğday, kaç baş hayvan borçlu, hepsi satır satır yazıldı. O toplumlar borcun fazlasının düzeni bozacağını biliyordu. Bu yüzden bazen jübile denilen büyük sıfırlamalar yapılır, borçlar topluca silinir, toplumun nefesi açılırdı. Yani daha binlerce yıl önce borcun sınırsız olamayacağı kabul edilmişti. Çünkü sınırsız borç olsaydı herkes birbirinden alıp birbirine öderdi. Kim ne kazanmış, kim ne kadar borçlu, karışıp giderdi. Zaman ilerledi, borcun sistemi değişti ama mantığı hala aynıydı. Kim yönetmesini bilirse o kazanırdı. Orta Çağ'dan Rönesans'a banker aileler, krallara ve papalara borç vererek siyasetin işleyişini değiştirdi. Medici gibi aileler sadece para değil, nüfuz dağıttı. İspanya yeni dünyadan gemilerle gümüş getirdi ama on altıncı yüzyılda defalarca iflas etti. Demek ki sandığımız gibi altın ya da gümüş tek başına yetmiyordu. Yönetilemeyen borç en zengin hazineleri bile boğar. Bu, tarihin ilk dersi. Serveti kalıcı kılan şey maden değil, akıl ve disiplindir. Bu iki şey kaybolursa hazineler bile yetmez. Bunun geçmişte olduğu gibi günümüzde de pek çok örneği var. yirminci yüzyılda borç küreselleşti. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından ülkeler öyle yüklerin altına girdi ki ödemek siyaseten de iktisaden de neredeyse imkansızlaştı. Almanya'ya yüklenen tazminatlar ekonomiyi ezdi. bin dokuz yüz yirmilerin hiperenflasyonunda insanlar maaşlarını öğlene kalmadan harcamak zorundaydı. Çünkü akşamına paranın alım gücü eriyordu.
Paranın değerinin çöktüğü yerde kurumlara güven de çöker. Toplumun dengesi bozulur. Ekonomik şoklar sadece tablolarda kalmaz. Siyaset, sokak ve gelecek hissi üzerinde iz bırakır. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda bin dokuz yüz kırk dört Bretton Woods düzeni kuruldu. Doları altına bağlayan sistem, diğer para birimlerini dolara bağlayarak dünyaya istikrar vaadi sundu. Bir ons altın otuz beş dolara sabitlendi. Fakat bu aynı zamanda bağımlılıktı. Herkesin hesapları Amerika'nın disiplini varsayımına dayanıyordu. bin dokuz yüz altmışlarda Vietnam Savaşı ve geniş iç programların maliyeti büyüdükçe açıklar arttı. Piyasada dolaşan dolarla kasadaki altın arasındaki fark büyüdü. Diğer ülkeler kağıt yerine altın isteyince bin dokuz yüz yetmiş birde Nixon altın penceresini kapattı. Böylece para somut bir çıpaya değil, güvene, yani siyasetin ve beklentilerin esnek zeminine bağlandı. Sessiz ama köklü bir devrimdi bu. Sınırlar kalkınca borç neredeyse sınırsız bir esnekliğe kavuştu. Sonrasını biliyoruz. Büyüme yavaşladığında faizler indirildi, kredi genişledi. Kriz patladığında yeni borçlarla sistem tamir edildi. Her tamir bir sonrakini büyüttü. bin dokuz yüz seksenlerde kamu borcu ve şirket borcu artarken, gelişmekte olan ülkeler döviz cinsinden borçlanmanın riskini yaşayarak öğrendi. Kaldıraç, yani borçla büyütme cazip göründü. Çünkü yükselişte hafif, düşüşte öldürücü etkisini ancak geç fark ettirir. Bu dönemde borç, hedefe hızlı ulaşmanın normal aracı gibi anlatıldı. Oysa borç, hedefe hızlı götürür ama freni ısıtır. iki bin sekiz krizi, kaldıraçla kurulan kulelerin nasıl devrilebileceğini gösterdi. Sorun sadece ipotekli konut kredileri değildi. Sorun, riskin katman katman paketlenip dünyanın dört bir yanına dağıtılmasıydı. Kredi havuzları menkul kıymet oldu, bunlar sigortalandı. Sonra bunların üzerine de türev ürünler eklendi. Küçük bir sarsıntı taşıyıcı kolonları kırdı. Bankalar devrildi, emeklilik birikimleri eridi, işsizlik dalgası yayıldı. Kurtarma paketleri devreye girdi. Sonuçta sistemi ayakta tuttuk. Ama bedeli toplum ödedi. Bu tecrübe şunu açık etti. Borç sadece finansal bir araç değil, güç mimarisinin bir parçasıdır. Kırılınca öncelik kimin kurtarılacağına dair kararlar, ekonomiden çok siyasetin konusu olur. Aradan geçen yıllarda borçlar küçülmedi, aksine devleşti. iki bin yirmiler sağlık krizi ve arz şoklarının üstüne finansal genişleme dalgaları ekledi. Bir yanda enflasyon yükseldi, diğer yanda faizler hızla artırıldı. Faiz artınca borcun görünmeyen yükü görünür hale gelir. Devletlerin faiz ödemeleri bütçeyi sıkıştırır, hanelerin kredi taksitleri ağırlaşır, şirketlerin yeniden finansman maliyetleri sıçrar.
Borçla yaşamak kolay geliyordu, ta ki borcun fiyatı yükselene kadar. İşte risk burada. Borcun hacmi büyükse faizlerdeki küçük artış bile bütçeleri darmadağın eder. Bugün dünyanın dört bir yanında kamu borcu, şirket borcu ve hane borcu birbirine dolanmış durumda. Devlet açık verdiğinde kapına gelip nakit istemez. Tahvil satar, bankalar ve fonlar alır. Yük geleceğe aktarılır. Sen kredi kartını ödemek için değil, aslında borçlanmak için kullanırsın. Şirketler kârı artırmak için bazen üretken yatırımdan çok hisse geri alımını tercih eder. Çünkü ucuz borçla hisseyi toplayınca hisse başına kâr yükselir. Ama bu sürdürülebilirlik değildir. Bu davranışlar ekonomiyi kırılgan bir dengeye iter. İyi günlerde şişen kaldıraç, kötü günlerde hızla çöker. Peki borç nereye kadar büyüyebilir? Tarih bize üç kapı bırakır. Dürüstçe ödemek, enflasyonla eritmek ya da yeniden yapılandırma veya iflas. Dürüst ödemek zorlaştıkça siyasi maliyet artar. Enflasyon görünmez bir vergidir. Paranın alım gücü düşerken borcun reel değeri küçülür. Siyaset açısından caziptir çünkü açık bir temerrüt yani ödeyememe ilanı değildir. Yeniden yapılandırma alacakların kayıpları kabul etmesini gerektirir. Pazarlıklar sancılıdır. İflas ise en sert seçenektir. İtibar kaybı ve sistemik sarsıntı getirir. Üçü de mutlaka bir söz bozar. Ama farklı biçimlerde ve farklı hızlarda. Şimdi kritik kısmı söyleyelim. Borç yalnızca ekonomi değil, iktidardır. Kim borç verir, kim alır? Kriz anında kim kurtarılır, kim gözden çıkarılır? Bunlar politika sorularıdır. iki bin sekizde sistemi kurtardık. Fakat kurtarma dağılımı gücü olanı korudu, geniş kitlelere ağır faturalar bıraktı. Bu model, sermaye kârını özelleştir, zararı toplumsallaştır eleştirisini doğurdu. Yani borcun adaleti sadece matematikle değil, güç ilişkileriyle yazılıyor. Birey ne yapacak? Panik kötü bir rehber değildir. Toprağa para gömmekle çözüm değildir. İlk adım sade bir şema kurmaktır. Gelir, gider, borç üçgenini netleştirmek. Kısa süreli borçları pahalıdan ucuza doğru kapatmak, değişken faizli kredilerde maruziyeti azaltmak. Acil durum birikimini borçlanmadan ayakta kalabilecek seviyeye taşımak. Varlıkları tek sepete değil, döngüler arasında dayanıklı kalabilecek alanlara dağıtmak. Üretken varlıklar, nakit akışı üreten yatırımlar, kişisel beceri ve gelir kapasitesini artıracak eğitim. Kısa süreli moda olan kolay getiri peşinde koşmak yerine risk getiri dengesini sabırla kurmak gerekir. Çünkü borcun cezbettiği hız çoğu zaman istikrarın düşmanıdır.
İkinci adım dilimizi düzeltmektir. Borç kötü, nakit iyi gibi siyah beyaz formüller gerçek dünyayı açıklamaz. Borç dozunda ve üretken alanlara yöneldiğinde kaldıraçtır, yanlış dozda felakettir. Faiz düşsün, her şey çözülsün demek de, faiz yükselsin, enflasyon biter demek de tek başına doğru değildir. Ekonomide ilaçların yan etkisi vardır. Enflasyon düşerken büyüme de düşebilir. Borç servisi baskısı artarken iflaslar zincir oluşturabilir. Bu yüzden hedef tek düğmeye basmak değil, istikrarı, öngörülebilirliği ve güveni adım adım tesis etmektir. Üçüncü adım, zaman perspektifi. Kısa vadeli dalgalar gürültülüdür ama rotayı uzun vadeli ilkeler belirler. Kurumlara güven, hukukun üstünlüğü, bütçe disiplini, şeffaflık, hesap verebilirlik, bunlar soyut değildir. Borcun maliyetini düşürür, krizleri seyrekleştirir, sermayenin kalıcı olmasını sağlar. Birey düzeyinde de aynısı geçerli. Verilen sözler tutuldukça, küçük ama sürekli birikimler büyüdükçe, riskler ölçüldükçe, dalgalar aşılır. Tüm bu çerçeveden bakınca, bugün yaşadığımız dönem bir kırılma anına benziyor. Enflasyonun iniş çıkışları, faizlerin seviyesi, jeopolitik gerilimler, tedarik zincirleri, enerji dönüşümü, yapay zekanın verimlilik etkisi hepsi borcun taşıdığı yükü yeniden fiyatlıyor. Bir yandan yüksek borç, yüksek faiz ikilemi bütçeleri sıkıştırıyor, diğer yandan teknoloji ve verimlilik artışı uzun vadede daha fazla çıktı üretebilir. Sorun şu ki, borç takvimi bugünü, verimlilik kazanımları yarını konuşur. Bu nedenle köprü dikkatle geçilmeli. Bütçeler gerçekçi, politikalar tutarlı, iletişim açık olmalı. Bir de işin psikolojisi var. Borç görünmez kaldıkça toplum onu hafife alır. O yüzden sade bir hakikati kayda geçirmek gerek. Her borç, yarının emeği üzerinde bugünden konulmuş bir ipotektir. Bugün harcanan fazla, yarının imkanını daraltır. Nasıl olsa bir şey olmaz cümlesi, tarihin her döneminde en pahalı cümle olmuştur. Olur. Olmadı sandığımız sürece olur. Şu soruyu kendimize sormak iyi bir başlangıç. Borcun bana kattığı hız ile benden aldığı esneklik arasındaki denge nerede? Çünkü esneklik gittiğinde küçük bir sarsıntı bile devirmeye yeter. Hane içinde böyledir, şirket içinde, devlet içinde. Dengeler bozulduğunda üç kapıdan biri açılır. Ödeme, erozyon ya da temerrüt. Hangisinin seçileceği sadece rakamlara değil, toplumsal sabra ve siyasi iradeye bağlıdır.
Sonunda dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Borç bir sayı değil, bir ilişki ve bir söz. Sözler tutuldukça güven oluşur. Güven oldukça para işler. Para işledikçe ticaret ve üretim artar. Ama sözler gevşediğinde güven erir. Güven eridiğinde para bir kağıttır. O kağıt da bir anda değerini kaybedebilir. Tarih neden bu kadar sert? Çünkü unutanı affetmez. Roma'dan modern ekonomilere kadar ders aynıdır. Borçla yükselen, borçla sınanır. Eğer bu anlatı sana yeni bir bakış açısı verdiyse, hatırlaman gereken son şey şu olsun. Zinciri görürsen, zinciri kırmanın yollarını da görürsün. Gelirini güçlendir, harcamanı bil, borcunu yönet, riskini dağıt, kendine yatırım yap. Çünkü sistem döngüsünü sürdürecek. Mesele, senin bu döngüde hangi rolde yer alacağın. Kör noktada kalırsan bedelini ağır ödersin. Açık gözle ilerlersen fırtınayı atlatırsın. Borç yalnız bugünü değil, yarını da ipotekler. Ama doğru seçimlerle o ipoteğin sahibinin sen olma ihtimali her zaman vardır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Fikirleriniz benim için çok önemli. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.